Günümüz şartlarında üretimin sürdürülebilirliği çok önemli. Bu sürdürülebilirliği sağlayabilmemiz için de yaptığımız işte işe hakimiyet çok önemli. Biz bu hakimiyeti AVİNO bilişim sistemleriyle sağladık. Kümeslerimizde en önemli şey hijyen, biyogüvenlik. Biz biyogüvenlik çözümünü açtıktan sonra içerideki iklimlendirmeyi AVİNO bilişim sistemleriyle sağladık. Bizim hayvanımız günlük ne kadar yem yedi, ne kadar gramaj aldı, biz bunları bilebiliyoruz. Hatta şunu bile o kadar iddialı söyleyebilirim ki civcivimiz geldiği birinci günden itibaren civcivimizin sayısı ve gramajı belli ise civcivimiz çıkacağı gün kaç kilo buradan gidecek, onun en küsuratlı birimine kadar biz artık bunları hesaplayabiliyoruz. İçtiği sudan yediği yeme kadar hayvan sağlığını hayvanın hareketlerinden takip ediyoruz. Ne zaman ki su sensörlerine baktığımızda, basınç sensörlerine baktığımızda su içişi azaldı, yem tüketimi azaldı, hayvanda bir gariplik olduğunu sezebiliyoruz. Ve bunu anlık kontrol edebildiğimiz için anında müdahale edebiliyoruz. Sensörler sayesinde, okumalarımız sayesinde anlık olarak verilerle kontrolü 42 gün boyunca 7/24 takip edebiliyoruz. Bu takibin sonucunda da biz mutlu sona ulaşıyoruz ve minimum kayıpla maksimum verimle üretimimizi tamamlıyoruz. Civcivin kümesimize geldiği birinci günden çıktığı son güne kadar AVİNO bilişim sistemleriyle güvende, istikrarlı ve huzurlu bir üretim sağladık. Ben üretici arkadaşlara, etlik broiler yetiştiricilerine gönül rahatlığı ile AVİNO bilişim sistemlerini öneriyorum.